Merhaba canlarım. Bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Ee, Allah dert, acı, keder göstermesin. Güneş gibi aydınlık günler nasip etsin size. Muratlarınız hasıl olsun. Ee, dilekleriniz de kabul ve makbul olsun diyorum. Ve falıma başlıyorum.
Günay platonik sevdiğine kavuşacak mı?
Günay adlı izleyicim platonik aşkıma kavuşacak mıyım demiş. Ee, evet canım benim. Ee, kötü hiçbir şey yok. Senin düşüncelerin karışık. Mutluluk kabarcıklarım var. Burada bir mektubum var. Alacağın çok güzel bir haber var. Burada geyiğim var. Evet, kavuşacaksınız. Güzel bir birliktelik görünüyor. Ee, ve e, düşüncelerin çok karışık, irili ufaklı kısmetler var. Mutluluk kabarcıkları, kalbin çok temiz ve bir yolun başında karşılaşıp da konuşup içinizdekileri dökeceksiniz ve çok mutlu günler, güzel günler e, bekliyor seni. Niyetin kabul olacak e, ve gerçekten de burada bir meleğin koruyor seni. E, çok güzel çıkmış. Aydınlık günler ve koca bir balığın var burada, Yunus balığın. Her şeyin olacak diyorum ve burada bir at başı çıkmış, çok güzel ee, ve bu senin muradının hasıl olacağını ve her şeyin gönlünce olacağını gösteriyor. Evet, karşıdaki kişiyi düşünüyorsun, üzülüyorsun olmayacak diye ama e, gerçekten de e, güzel günler var burada ve e, Haziran ayının üçünden sonra bu ayın e, on üç olur, yirmi üçü olur e, veyahut da e, üçüncü haftasında çok güzel olaylara, maddi fırsatlara e, rast geleceksin e, ve maddi açıdan durumun çok güzel oluyor ve maddi açıdan üzüntün ortadan kalkıyor. Burada sana birisi daha gözüküyor gerçekten de. Bir tanıdığın olur, yakının olur e, ve onunla ilgili üzülebilirsin. Ona yardımın dokunabilir diyorum. Burada da birisi vardı ama sen iki kişiyi birden düşünüyorsun. Önceden geride bıraktığın birisi var ve bu platonik aşkın ya yeni e, ya da e, eskide kalan birisi de var üzülen e, ve e, hayatına girdim, girip girmeyeceğini düşündüğün birisi daha var hayatında ve seni düşünen, sana yardımcı olmaya çalışan birisi var ve maddi açıdan da güzel günler var. Ee, bir ilerleme gözüküyor sana maddi açıdan ve bol bereketli günler gözüküyor. İmparator kartı ters gelmiş. Bu da senin duygularının alt üst olduğunu ve bir kişiyle bir ayrılık yaşadığın gözüküyor. Ee, hayatından çıkardığın gözüküyor, başka birisi var ve o kişiyi dahi dahi hayatına almak istemiyorsun ve platonik olduğunu düşünüyorsun. Ee, ve burada da e, değnek ikilisi var. Geçici bir duraklama olabilir. Ee, Ve bu duraklamada ilerleme durmuş olabilir ve sen üzülüyorsun, daha da ilerlemek istiyorsun. Seni sevip sevmediğini merak ediyorsun. Fakat e, senin platonik olduğun kişi hayatında başka biri yoksa eğer diyorum. Burada e, başka birinden akıl alıp ondan etkileniyor olabilir ve senin isteklerine cevap vermediği için de üzgün zaten, ama cevap verecek mi? Evet, verecek diye görüyorum. Bir ilerleme olacak. Burada da denge kartı var. Duygusal açıdan hem dengeyi buluyorsun hem de maddi açıdan aradaki dengeyi buluyorsun. Bolluk bereket geliyor sana ve güzel şeyler var hayatında ve e, bu da kupaların dokuzlusu geldi. Seni çok düşünen, çok seven birisi var. O platonik dediğin kişi seni çok seviyor. Karşına dikilecek ve mutlu olmak için ve uzun süren bir birliktelik için yanına gelecek. Melek kartın çıkmış. Sevgililer kartı geldi. Baş melek Rafael, yakın ilişkiler, kararlarını dikkatle tart ve çok güzel bir sağlığın var. Öyle diyor. Sağlıklı, sıhhatli olacaksın diyor. Ve burada da tekrar gözden geçirmesi gereken planlar gözle görünenden fazlasının olması ve kötü bir zamanlama diyor. Evet, kötü bir zamanlama olmuş ve sen o zamanı geride bırakıyorsun. Burada da toprak kralı var. Cömert, profesyonel, sorumlu, pratik bir insan var senin karşında gerçekten de. Başarılı bir zaman, sana sunulan fırsatları güvenle kabul et ve tuttuğun altın olacak diyor bu kart. Ve istediğin ilişkiyi de istediğin şekilde yaşayacağın gözüküyor. Umarım her şey gönlünce olur. Umarım her şey senin istediğin gibi yürür ve bol güneşli günler, aşk dolu, sevgi dolu yarınlar diliyorum sana ve sevdiğinin elinden ömür boyu sevdiğinin elinden tutup da ömür boyu bırakmamak şartıyla güzel birliktelikler diliyorum ve bir yastıkta kırk yıl diyorum ve e, her şey e, nasıl e, tecelli ediyorsa, dileklerin neyse yerine göre ve gönlüne göre olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, aşkla, sevgiyle kalın diyorum ve mutlu mesut günler e, ve esenlikler e, dileyerek hoşça kalın diyorum. Hepinizi öpüyorum buradan. Diğer bir falda görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar bizden diyorum.